Başladı sanırım.
Tamam. Arkadaşlar şu anda Kemeraltı'ndayız. Akşam saat 6 civarlarında. Kızımla beraber indik aşağı gezmeye. Ya bak şimdi dayının telefonunda bu titreme özelliği yok. Dayın da çekmiş, hiç titremiyor.
Bak bunu buradan
Titreme özelliği yok. Bunda yürürken titriyorsun. Ah, geçmiş olsun Büşra bu arada. Net çekiyor mu Büşra? Net çekiyor mu?
Evet. Çekiyor.
Ben hızlı uzaktan çekeyim. <laughs> Nefesim çok.
Hi guys. İstanbul çok güzel. Çok
Evet, İzmir'de çok güzel.
Arabayla geçiyorlar. Hi guys diyor.
Muamele yapıyor bir salak.
Aynen. İstanbul çok güzel.
Zekalı.
İzmir de çok güzel. Şöyle uzaktan tutma.
Nereye gidiyoruz?
Konu açıkçayız burada.
Telefonu öyle tutma, böyle tutsan da olur.
Nefesim çok geliyor. Çok net nefes.
Ha.
Nefesim çok yaklaşıyor. Yani şöyle tutayım ama nefesim de gidiyor oraya, ondan dedim. Bakar mısınız dükkanın güzelliğine?
Lan sen bir şey ha.
Şey alacak dayın. Şimdi kamerayla çekeceğim.
Malzemeler bu ne ki?
Aa, teşrif ettiniz ya. He. Efendim? Ya beni artık başkasıyla konuşursan niye konuşmuyorsun? Bu var ya benim psikolojik randevu aldım 8'ine.
Hı.
8'ine gideceğim. <coughs> Efendim? Ne demek niye kapatıyorum telefonu? Beni arıyorsun, başkasıyla konuşuyorsun.
Sen bu anda duyuluyorsun tabii ki Büşra. Ay.
Kaç
Şurası dönercimiz.
Oo, ne oldu teyze?
Burası tatlıcımız. Şu andaki görünen yer. Burası gene kebap salonu.
Yeminler et.
Şey ya Büşra, titriyor mu elim gene? Benim aslında yürürken işte yürü.
Elin titremiyor, hayır. Yani normal.
Hayır, elim titriyor mu? Yürürken ki sarsıntı var. Dayının
Ya yürürken normal sarsılması zaten bu şekilde.
yani çok <laughs> net çekiyor. Sarsıntılar dahil. Kıyamam ya, sen ne kadar öksürüyorsun böyle.
Anneanne benim psikolojik bu, ben sinirlendim mi ben ölüyorum böyle.
Ay berbat. Şimdi durup dururken niye sinirlendin? Paranı harcadın, sinirlendin. Burası da dönercimiz yine. Antakya dönercisi. Güzeldir herhalde.
Gördüm aşkım, onu istiyorum.
Burası Kemeraltı. Demin dediğim gibi akşam saati. Dükkanlar açık ama yine de.
Diyeceğim şimdi, özür dilerim anneanne, pardon ama.
Gel.
Şöyle bir
Hı. Kıyafetlerin güzelliğine. Herhalde yılbaşı haftası diye her taraf açık.
Ben var ya bu eczaneyi biliyorum.
Ay güzelmiş ayakkabılar aynen.
Hani şey yapmıyoruz, bir şey yapmıyoruz, ayrı konu ama muhabbet etmiyoruz, muhabbet etmiyoruz. Aynı dilden konuşuyoruz, anladın mı? Aynı dilden konuşuyoruz.
Akşam saati ama bayağı yoğun.
Biz şu Defacto'ya girelim bakalım.
Nerede o?
Ha şurası.
Ha.
1,5 mu yaptı?
Ares'teniz. Sen şey yap. Sadece 100 lira. Ama ben az sonra ben pardon. Pardon, o
Buyurun, hoş geldiniz. Buyurun.
Konağa doğru gidiyoruz şu anda. Çıkmak üzereyiz çarşıdan.
Vallahi çanta yok almadım. Çanta ne kadar? 250 lira.
250 ile 400 arası çantalar çok güzeldi. Yani o 250 liralık çantalar çok güzeldi Büşra. <clears throat> O 250 liralık baktığımız çantalar çok güzeldi.
Al anne al al. Renk sosu da 250 lira baktım, çanta çok güzel. Çok güzel çanta vardı gerçekten. Anne sarımsaklı mayonez ya da renk sos. Ama sarımsaklı mayonez daha ağır basıyor. Renk sos.
Birader sal beni vallahi bak.
Annenin saç boyasına ihtiyacı var mıydı? Gel buradan gidelim, bu sokaktan gidelim.
Sosis, sosis, sosis. Ama var galiba, bilmiyorum. Sen 2-3 tane al. Ay alacağım ya.
Geçenlerde geçtiğim birinci Beyler dediğim sokak akşam saati.
Sen
Çok sağ olun, teşekkür ederiz.
Anne. Sen ne yapıyorsun? Şey, ben bir şey oradan mısır yiyelim bari anneanne, ne olursun bari mısır.
Tamam.
Mısır yiyelim. Ben bir sigara içeyim, ondan sonra şey yaparız, bakarız. Başarırız. Annem zaten olsun.
Gelene bak bak. Çok tatlı. Bir de esniyor. Hem karnın aç mı kuzum senin? Karnın aç mı annem? Çok tatlı Büşra. Çok güzel. Tamam bebeğim, tamam.
Maşallah. İyi tamam, hadi görüşürüz.
Ay Büşra, şu üstler ne kadar güzel böyle, baksana.
Hiçbir şey istemem senden. Bay bay.
Çok güzel. Yalnız şu pantolonlar benim çok hoşuma gitti. Bak.
Ne kadar demişti ona?
Bak Büşra, şunlar benim çok hoşuma gitti. Şu çok güzel. Yeri de çok güzel bunun.
Ne kadar demişti ki ona efendim hayatım?
Vallahi 400 lira mı ne dedi?
Senden hiçbir şey istemiyorum. Kapat dedim. De bunların fiyatı ne kadardı?
He. Ama güzel.
Benim ne kadarım kaldı anneanne?
Ay ne bileyim, sende hepsi paralar. Hepsini sana verdim. Büşra, çok güzel konuşuyoruz telefonda. Bütün millet bizim dinleyecek yani.
O sesi kapatabilirsin. Alo.
Ay niye sesi kapatayım?
Demiyorum hayatım. Kendine iyi bak. Görüşürüz. Bay bay. Ararsın inşallah gidince.
Ama onun üstüne başka bir şey almayacak mı? Vermeyecek mi sonra?
Aa, güzelmiş. Güzel.
Ölüyorum Allah'ım. Nereden gidiyoruz? Buradan gidiyoruz mu?
Gel buradan çıkıyoruz.
Tarafa gidelim. Buradan gidelim.
Gel, fark etmez, aynı yere çıkacağız.
Aynı yere mi çıkıyor?
Hı. Pasajdan aynı yere çıkacağız.
Vallahi çok kötü olmuş.
Arkadaşlar bu video buraya kadar olsun. Hoşça kalın.